Vatandaşların sağlıklı ve kaliteli gıda ürünü tüketmesi için rutin kontrollerini sürdüren Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri yılbaşı öncesi denetimlerini sıklaştırdı.
Bunların son kullanma tarihlerini
Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri Hatay halkının taze, sağlıklı ve kaliteli ürünleri tüketmesi, aynı zamanda herhangi bir mağduriyet yaşamaması için yoğun çaba sarf ediyor. Gıda mühendisleri ve zabıta ekiplerinin birlikte yer aldığı denetimlerde amaç tüketiciyi korumak.
Bir incelen fotoğraf falan.
İlçelerde eş zamanlı olarak market, restoran, pastane, imalathane ve kuru yemişçi gibi işletmeleri denetleyen Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri raflarda yer alan ürünlerin son tüketim tarihlerini, meyve sebze reyonlarındaki ürünlerin fiyat etiketlerini ve temizlik durumlarını titizlikle kontrol etti.
ile de kapatabilirsiniz. Hani üzerine bir şey düşmemesi açısından.
Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri denetimler esnasında gördüğü eksiklikleri işletme sahiplerine bildirerek mevzuata uygun hareket eden iş yeri yetkililerine teşekkür etti.
Şafak.